9. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 25. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 25 nedir? 1. Yönerge, görseli inceleyiniz. Aşağıdaki soruları yanıtlayınız. 1. sınıf arkadaşınızın ormanda gezerken, daha önce hiç görmediği bir canlı görmüş olduğunu farz edin. Arkadaşınızı yönlendirerek gördüğü canlıyı öğrenmeye çalışsanız, ona hangi soruları sorarsınız? Cevap, tanım, bir kavramın, bir fikrin özünün araştırılması, ana niteliklerinin belirtilmesidir. Aristo'ya göre tanım, en genel ifadesiyle bir şeyin ne olduğunu açıklayan sözdür. Bu da o şeyi yakın cins ve yakın ayrımı ile tanımlamakla olur. Tanım, objeyi aynı cins olan şeylerle bir araya getiren ve onu farklı olduğu şeylerden de ayıran ifadedir. İkinci soruları sorarken aşağıda verilmiş özelliklerden hangilerini öğrenmeye çalışırsınız? Cevap: Tanım, bir kavramın, bir fikrin özünün araştırılması, ana niteliklerinin belirtilmesidir. Aristo'ya göre tanım, en genel ifadesiyle bir şeyin ne olduğunu açıklayan sözdür. Bu da o şeyi yakın cins ve yakın ayrımı ile tanımlamakla olur. Tanım, objeyi aynı cins olan şeylerle bir araya getiren ve onu farklı olduğu şeylerden de ayıran ifadedir. Ahmet Cevdet Paşa, Miyarı Sedat, Sadeleştiren ve Notlar, Hasan Tahsin Feyizli, Ankara 1998, S. 55. Sorduğumuz soruların cevapları, ne aldıkça arkadaşımızın ormanda gördüğü şeyin tanımı ve tasviri ortaya çıkar. Aşağıdaki örnek sorular sorulabilir. Gördüğün şey bitki mi, hayvan mı? Gördüğün şeyin kanatları var mıydı? Gördüğün şey yerde miydi, havada mıydı? Gördüğün şeyin boyutları yaklaşık olarak hangi ölçülerdeydi? Gördüğün şey hangi renkti? Gördüğün şey etçil mi otçul mu? 3. Soracağınız soru adedinde bir kısıtlama olması durumunda soru seçiminde nelere dikkat ederdiniz? Cevap, daha sınırlandırıcı, nesnenin ana niteliklerini öğrenmeye yönelik soruları seçmek gerekir. Genelden özele doğru soruları sırasıyla seçmek gerekir. 9. Sınıf Matematik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 25 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.